Aleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz. İnşallah her şey yolundadır ve yolunda gidiyordur. İnşallah da Rabbimiz bizleri yolundan ayırmaz ve sabaha da iyiliklerle, güzelliklerle, rahmetiyle ulaştırdığı kulların arasına katar. Ve 33. bölüme geldik. Yolda karşılaşılan dost. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Yolunda bize dost olana hamdolsun. En sevgilisi üzerine de selamı. Hak yolda olanlar dosttan kaçar mı? Hissettiğimiz hayatın temellerini oluşturan her şey hareket halinde, damarlarımızda kanda, gözyaşları da, ekmek kokusu da, özgürlüğe giden adımlarda hep harekette. Gerçek özgürlük de Rabbimizin yolunda daima onunla beraber olmakta, her işimizde, her düşüncemizde, her hayalimizde, düşünmediğimizde, hayal etmediğimizde, çalışmadığımızda yıpranıyoruz. İnsanlık için mücadele etmediğimizde ise karşımıza daha çok engeller çıkıyor ve daha çok hareket etmemiz gerekiyor o engelleri aşmak için. Kestirme yollar deniyoruz, püf noktalarını keşfediyoruz, engelleri aşıp hayatımıza devam ediyoruz. Sanki hiçbir engelle karşılaşmamışız gibi. Diğer bir engele doğru yol alıyoruz. İlişki bağlarımız zayıflıyor. Kendimize ait hissettiğimiz topluluklarla olan bağımız da, aile, akraba, mahalle, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite ve iş arkadaşlıkları da zayıflıyor. Sağlam temellerle oluşturulması gereken grup aidiyetini sağlayacak, çevremizi ayakta tutacak unsurları kaybediyoruz çıkar ilişkilerimiz bitince. Beraber hareket ettiğimiz unsurlar bizleri tanımlarken, bizleri biz yapan unsurlarken onlardan uzaklaşarak kendimizden de uzaklaşıyoruz. Başka bir benlik arayışına geçiyoruz. Geçmişe yönelik hareketi tetikleyen şeyler de azalıyor ki bizleri sadece düğünlerde ve cenazelerde bir araya getiriyor. Bir yerlerde belirli amaçlar için bir araya geliyoruz. Aynı havayı soluyup birbirimizi tanıma fırsatı buluyoruz. Ardından gruplaşmalarımız başlıyor. Çıkar ilişkileri çoğu zaman mübadeleler, bazen aşk, bazen ortak düşünceler, ortak dil, ortak hayaller, biraz da samimiyet, biraz sevgi, bizleri bir araya getiren unsurlardan daha fazla ayrıştıran, herkesin kendisini düşündüğü, herkesi gruplaşmaya iten bir sistem içerisindeyiz. Bu sistem bizleri günaydın demekten bile alıkoyuyor. Gelecekte de kim bilir nasıl ilişkilerimiz olacak, iletişim kurmakta, kendimizi tanımakta, arkadaşlık kurmakta çok büyük sıkıntılarımız var. Arkadaşlıklar kurduktan sonra devamını getirmekte çok büyük zorluklar yaşıyoruz. Sonucunda da hayatımızın belirli bir zamanını geçirdiğimiz insanlar bir hiç gibi hayatlarımızdan silinip gidiyor. Çevremizi oluşturan, dostum dediğimiz bir elin parmağını geçmeyen kişiler bile bir bir silinip hayatlarımızdan gidiyor. Geriye sadece simaları ve sosyal medya hesapları kalıyor. Arkadaş gruplarının kendini sessizleştirmesi, etkili iletişim yöntemlerinin öğretilmesiyle giderilebilecekken toplum olarak sessiz kalmayı seçiyoruz. Sonucunda da bir görüşme bile düzenlemekten aciz duruma düşüyoruz. Bizler ise maneviyat çalışması ile hak yolda bir araya gelerek bu süreyi uzatma gayretindeyiz. İnsanların samimiyetini, sevgisini, güvenini, saygısını göstermesi için ortak amaçlar çerçevesinde sürekli hareket halinde olabileceği, sömürülmediği, iyilik için karanlığı boğmak üzere bir bütün olarak Bu yönde Rabbimizin rızası için kurduğumuz bağda düşündüğümüz kulun Rabbimizin rızasını kazanmasına yönelik yaşamını en güzel şekilde desteklemek. Bu halde olarak biz de Rabbimizin rızasını kazanmayı arzuluyoruz. Bizleri ayrıştıran, sessizleştiren, uzaklaştıran, nefret ettiren unsurları ortadan kaldırdığımızda dünya çekilmez bir yer olabilirdi. Herkesin sürekli gülümsediği, güzel sözler söylediği, herkesin birbiriyle samimi ilişkiler kurduğu. İnsanların kötü özelliklerinden öte iyi özelliklerini görme gayretinde olduğumuz sürece karşılıklı güven ve saygıya dayalı samimi bir dünya inşa etmek üzere yaşarsak yaşadığımız dünyada değişmeye, daha da mükemmel ve yaşanılası bir yer haline gelebilir. Hak yolda olan dostlarımızla olması gereken daha çok yardımlaşma, birlik ve beraberlik, birbirini önemseyen insanların sayısının artması. Böylece insan kendisi bu zalim dünyada yalnız hissetmeyebilir, amaçsızlık sarmalında kaybolmayabilir, kendini sessizleştirmekten uzaklaşabilir. İlk olarak kendimizi değiştirmeye gayret ederek, sonra çevremizi, ardından da tüm dünyayı ve evreni Rabbimizin rızası üzere yaşayarak, insanların bu yönde olan ihtiyaçları üzerine de düşünmemiz ve harekete geçmemiz gerekiyor. Maneviyat çalışması bunu sağlıyor. Belki tüm düşünceler yalanlanabilir, eksik olan yerler olabilir, beraber sorunlarımızı ortadan kaldıracak çözümler üzerine düşünmemiz, tartışmamız gerekiyor. Nerelerde hata yaptığımız konusunda, nasıl hatalarımızı düzeltebiliriz, nasıl iyi bir insan, örnek bir Müslüman olma konusunda neler yapabiliriz? Yatmadan önce kurduğumuz hayallerde bu düşüncelere yer vermemiz ve olumlu düşüncelerle ne yapabiliriz? Bu insanlık için kullarına karşı büyük bir sevgi ve alaka ile umutla sadece Rabbimizden umarak ve ona güvenerek Rabbimizin rızasını nasıl kazanabiliriz düşüncesinde olarak kullarının ihtiyaçlarını düşünerek ve bu ihtiyaçlarına yönelik de ne yapabilirim düşünceleriyle dua ederek uyumak ve kalkmak bile geleceğimizi şekillendirmede çok önemli, kritik bir husus. Rabbimiz tek ve yegane olan gerçek güç ve kuvvet sahibi en büyük destekçimiz ve yardımcımız olacaktır. Allah'ım iş senindir. Ve Rabbimiz tüm dünyaya rahmetiyle yaklaşıyor ve dünyada normalde problem olmaması gerekiyor. Eğer Rabbimiz Rahman ismiyle bizlere yaklaşıyorsa ve problemler de o zaman birbirimizle, biz de ve bizler doğayı da tahrip ediyoruz, birbirimizi de tahrip ediyoruz. Uzayı bile tahrip etmeye başladık. Bir sürü saçma salak şeyler yolluyorlar uzaya ve bu da <laughs> uydulara falan zarar veriyor ve uydular belli bir ömürleri var. Onlar da bozulunca onlar da diğer uydulara zarar vermeye <laughs> başlıyor falan. Yani her tarafı, gittiğimiz her yere biraz nasıl diyeyim, tahrip ediyoruz. Ve biz kendimizi düzeltirsek, kendimizi düzeltmeyi istersek bu en büyük ödül olur, en büyük mucize olur. Ve bu ödül de Rabbimizle bağ kurabilmek, Rabbimizi hissedebilmek ve onun bize olan yaklaşımını okumak, o güzel isimleriyle, yani Rabbimizin bin bir türlü sonsuza giden isimleri var ve her bir isminin de sonsuza giden derin manaları var. Ve bunları okumak için de şanslıyız ki Allı Kitap diye bir kitap var. O kitaba bakabiliriz Rabbimizi tanımaya gelmek için.
Ve o kitap bize neyi sağlar? Rabbimizi tanımak için dua edebilmeyi sağlayabilir. Çünkü herkesin Rabbimizi hissettiği şeyler farklı. Bize olan yaklaşımında mesela sürekli kul eğer ızdırap çekiyorsa dünyayı kötü olarak okuyor, insanları kötü olarak okuyor, hayatı kötü olarak okuyor. Ama Rabbimizi tanıyınca ve hayatı da emredildiği Kuran-ı Kerim'ini okuyunca, Peygamber Efendimizin Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetleriyle yaşadıkça, dua ettikçe Rabbimizin de ona takdir ettiği, lütfettiği şeylerin hakkında en hayırlısı olduğunu okumaya ne yapabilir, gelebilir ve bu şekilde Rabbimizin rahmetini görebilir hayatında, okuyabilir. Ve bunun sonucunda da şükredebilir ve Rabbimizi hissedebilir. Ve bir şey daha diyecektim, onu unuttum bunu söylerken. Belki hatırlarsam daha sonra söylerim. Herkese <laughs> hayırlı geceler ve bol şanslar.